Herkese merhabalar. Elif Soykan'ın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımı bir süredir takip edenler bilirler. Ben genelde kültür sanat içerikli yayın yapmaya çalışıyorum. Daha doğrusu kitaplar, diziler, filmlerden bahsediyorum. Ve uzun süreden sonra, şimdi yaklaşık bir 6 ay olacak, düzenli artık çalışmaya başladım ve uzun zamandır aslında çok istediğim kadar videolar çekememeye başladım. Ve şöyle bir şey de var. Hep bir plan yapıyorum ama sonra ekstra bir iş çıkıyor ve ben o videoları bir türlü çekemiyorum. Planladığım gibi olmuyor. Bugün çektiğim video gerçekten benim şu ana kadar çektiğim en plansız ve gerçekten en beklentisiz videom olabilir. Bu videoyu yükleyeceğim. Sırf en azından ayda bir içerik yüklemiş olmak için yükleyeceğim. Ama gerçekten bu video izlenir mi izlenmez mi hiç bilmiyorum. Bunu aslında sadece kendime güzel bir hatıra bırakmak için çekiyorum. Bugün izin günüm ve 2 haftada bir aslında izin denk geliyor. Cuma günleri ve pazar günleri izinli oluyorum ve bu cuma şöyle bir şey yapmak istedim. Evdeydim bir süredir. Bugün hatta çok güzel bir belgesel film izlemeye başladım. Agnes Varda'nın, Fransız bir fotoğrafçı Agnes Varda ve aynı zamanda bir aktivist ve önemli bir feminist, yönetmen aynı zamanda. Gerçekten kültür sanat, insanlığın kültür sanat tarihinde önemli izi olan insanlardan bir tanesi. Agnes Varda'nın da bir film seçkisini yayınlamış Mubi. Ben ona başlamak istedim ve ilk gözüme kestirdiğim şey Toplayıcılar oldu. Toplayıcılar isminde bir belgesel film oldu. Bu filmde istifçilerden ve toplayıcılardan bahsediyorlar. Yani hayatını toplayarak kazanan insanlardan. İşte pazarlarda mesela akşam pazarı olduğunda insanlar gelirler, maddi durumu iyi olmayan insanlar artık kalan domatesleri ve biberleri toplarlar. Mesela biz yıllar önce babaannemle salça yapardık. Ben o zamanlar çok küçüktüm. İlkokul 1. 2. sınıfa gidiyordum. Ve babaannemle gider ezik domatesleri toplardık ve o domateslerden daha sonrasında salça yapardık. İşte bizde de aslında bu toplayıcılık kültürü var. Ama bu Fransa'da, yani Agnes Varda'nın çektiği belgeselde öğrendim ben de bunu. Daha öncesinden böyle bir şeyden haberim yoktu. Fransa'da bununla ilgili bir yasa varmış. Toplayıcılık yasası. Mesela kıyıya vuran ve ceze zamanında, gelgit zamanında denizlerde kıyıya vuran içi boş böyle kurumuş istiridyeleri insanlar topluyorlar. Ve yasayla bu nasıl diyeyim size belirlenmiş. En fazla 3 kilo, 5 kilo, yani o civarda bir şey toplayabiliyorlar deniz kenarından. Ya da ne bileyim işte bir bölgeye patates bırakılıyor. Patatesler hasat zamanı oluyor ve hasattan sonra kalan bazı ürünler oluyor. Yani bu ürünleri daha doğrusu beğenmiyorlar, satışa uygun bulmuyorlar ve onları atıyorlar, döküyorlar. Yani bildiğiniz ziyan oluyor. Ama bunlardan haberdar olan insanlar da gidiyorlar o patatesleri topluyorlar.
İşte her neyse, daha fazla ben size böyle spoiler vermeyeyim en iyisi. Agnes Varda'nın bu Toplayıcılar belgeselinde istifçilik yapan ve toplayıcılık yapan insanların hayat hikayesi anlatılıyor. Onlarla ilgili çok önemli notlar sunuluyor bu filmde. Beni çok etkiledi. Böyle Fransız sinemasına ve Fransız sanatına özgü bu sarımtırak renkler bol bol kullanılıyor. Arkamda da hatta şu anda bak işte kastettiğim renkler tam olarak bu. Bu sarımtırak ama ışıltılı bir taraftan da. Bu istifçiliğe, toplayıcılığa, kültür sanata, dinginliğe, şairaneliğe yakışan o sarımtırak ve dingin renkler bol bol kullanılıyor. Hayatın içinden bir şeyler ama böyle insan aynı zamanda da sanat damarını kabartan hayatın içinden bir şeyler sunuluyor. İşte bunu izledim. İzledikten sonra gece 2 tane yarım kitabım vardı. Onları bitirdim. Okuyup bitirdim. Ve daha sonrasında tamamlamam gereken bir yazı vardı. Onu hazırladım. Ve bugün evde aslında video çekemeyeceğimi anladım. Sonra dedim ki Elif, at kendini dışarıya, sokakları çek, insanları çek, dışarıda birazcık kendinle vakit geçir, birazcık kendinle sohbet et, çok keyif alacaksın diye dedim. Ve kendime bu telkini verdikten sonra kendime yine yeniden her zaman olduğu gibi Balat sokaklarına attım. Bu bahsettiğim belgeselle ilgili bir tane video çekmeyi planlıyorum. Tabii bunu ne zaman yapabilirim Allah bilir. Çünkü çok fazla şey planlıyorum ama bir türlü gerçekleştiremiyorum. Umarım bunu da yakın zamanda çekeceğim. Hatta direkt istifçilik ve toplayıcılıkla ilgili bir belgesel olabilir. Bu filmden yola çıkarak çekilmiş bir video olabilir. Balat'taki en popüler lokasyonlardan bir tanesi. Güzel mekanlar var. Yine o az önce bahsettiğim insanda böyle şairane duygular uyandıran, insana dingin hissettiren ve kendini iyi hissettiren sarımtırak renklerin bol bol kullanıldığı böyle güzel güzel mekanlar var. Yalnız hafta içi bir gün olmasına rağmen, yani şu anda bir cuma yani, ama mesai bitimi de henüz gelmedi aslında. Saat daha 5'i çeyrek geçiyor, 20 geçiyor falan. Ona rağmen yine bir kalabalık var. Ve muhtemelen mesai bitiminden sonra yine burası <laughs> cuma gecesi olduğu için epey bir kalabalık olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama şöyle bir şey var. Yaz hariç hafta içi zamanlarda burada çok çabuk kapanıyor mekanlar. Yani saat 10 gibi falan kafeleri kapatıyorlar. Ama evet, bahsettiğim yere geldik.
Şu ışıklı yolu çok seviyorum burayı. Şöyle bir göstereyim size de. Bu yol benim gerçekten çok keyif aldığım yollardan bir tanesi. Bir yerde oturup bir şeyler yazacağım. Belki Agnes Varda ile ilgili bir şeyler yazabilirim videomun öncesinde. Kendim için küçük bir hazırlık yapabilirim belki. Ya da belki videoma orada devam edebilirim. Ama şu anda gerçekten çok keyif alıyorum bundan. Yani kendimle konuşmaktan, kendi başıma yürümekten çok keyif alıyorum. Bilmiyorum, merak ediyorum. Size de bunu sorayım. Videonun eğer ki bu kısmına kadar geldiyseniz muhtemelen bende bir şeyler size hitap etmiştir. Anlattığım şeyleri bir şekilde saçma bulmamışsınızdır ya da dinlemeye değer bulmuşsunuzdur. O yüzden belki buna da verecek bir cevabınız vardır ve yorumlarda yazarsanız sevinirim. İnsan yaş aldıkça sanki kendi başına bir şeyler yapmaktan, biraz içine kapanmaktan ve kalabalıklardan uzaklaşmaktan sanki biraz keyif alıyor gibime geliyor. Ya da belki de bu benim mizacımla da alakalıdır. Ben kalabalıkları da yalnızlığı da eşit düzeyde seven bir insandım. Hayatım boyunca böyle oldum. Ve her zaman komün hareket etmekten, kolektif hayattan hoşlanan bir insan oldum. Ama tabii bu bambaşka bir şey. Yani farklı bir boyut var bunun. Siyasi ve ekonomik boyutu da var bu kolektif paylaşımcı hayatın. Aslında bir bakıma bir kapitalizme karşı duruş olarak da bunu kabul edebilirsiniz. Ama bir taraftan da şunu fark ediyorum. Yaşım ilerledikçe kalabalıklarla birlikte yapmaktan hoşlandığım şeylerden artık eskisi kadar keyif almamaya başladım sanki. Mesela yeni edindiğim arkadaşlarımla ya da yeni yeni tanıdığım insanlar, yeni girdiğim ortamlarda bazı durumlarda tabii bu herkes için geçerli değil. Çok derinleşemiyor muhabbet ve ailem, en yakınlarım, eşim, dostum ve böyle uzun zamandır beni tanıyan ve hayatımın birçok döneminde şahitlik eden insanlarla o kurduğum derinliği çok az insanla artık yakalayabiliyorum. Yani bu yaşla da alakalı olabilir, benim mizacımla da alakalı olabilir. Ama eskiye nazaran artık boşa zaman geçirmekten o kadar keyif almıyorum. Yani sadece salt eğlence benim için eğlence olmaktan çıkıyor. Yani bu eskiden belki her gün tolere edebileceğim bir şeyken şimdi bunu daha özel zamanlarda, ayda bir kere belki Daha uzun zamanda belki 3 ayda bir kere yapmak benim için daha eğlenceli, daha tatmin edici oluyor. Ama eskiden daha çok hani eğlenmek isterdim, daha çok günümü gün etmek isterdim. Zamanla hem tek başıma kalmaktan, kendimle vakit geçirmekten hoşlanan bir insan oldum. Zamanla kendimi çok mutlu edebilen bir insan oldum aslında. Ve şunu fark ettim, eskiye nazaran bireysel aktiviteler artık benim daha çok ilgimi çekiyor. Kitap okumak, film izlemek, kendi hayatım üzerine bir şeyler düşünmek. Bazen sadece oturup tavanı izleyerek bir şeyleri sorgulamak ya da zihnimi boşaltmaya çalışmak artık benim hayatımda beni daha çok mutlu ediyor. Eskiden de ben bunları yapmaktan mutlu olan bir insandım ama 30'dan sonra, özellikle de 30 yaşıma geldikten sonra bunlar benim için daha çok keyif veren şeyler oldu. Bilmiyorum, sizde de durumlar aynı mıdır? Gerçi hani belki bu videoyu benden çok daha genç arkadaşlar izliyorlardır. Liseli arkadaşlar, üniversiteli arkadaşlar. Özellikle benim yaşıtlarım bu konu hakkında ne düşünüyorlar ben çok merak ediyorum. 10 gün önce falan kar yağıyordu. Hani bildiğiniz kar yağdı. Özellikle benim iş yerimin orada Sarıyer'de falan bayağı böyle birkaç saat bir kar oldu. Arabalar <laughs> yollarda kaldı falan. Ondan sonra 10 gün geçti aradan. Hava sıcaklıkları bir anda 14-15 dereceye çıktı. Sanki bahar gelmiş gibi. Şimdi tekrardan yine soğuk oldu ve zaten hani bu omikron varyantından dolayı biliyorsunuz herkes çok fazla artık tekrardan korona yakalanmaya başladılar. Birçok insan karantinaya girdi. Bu yetmezmiş gibi bir de grip salgını var. Bu havanın dengesizliği de tam anlamıyla bu olayın tuzu biberi oluyor yani. Tam anlamıyla. Şu anda yurt dışında ya da başka bir şehirde tek başıma aynı bu şekilde geziyor olmayı o kadar çok isterdim ki. Yani evimin çok yakınında bile böyle bir şey yaparken bu kadar mutlu oluyorsam demek ki ben sabit durmaya, sabit yaşamaya ya da bir mekana, zamana ve olaya bağlanmaya çok da müsait bir insan değilim. Yani bu mizacıma ve hayatıma çok da uygun bir şey değil. Ama hepimizin belli başlı zorunlulukları var. Hepimizin hayatında vermesi gereken kararlar, yaşaması gereken dönüm noktaları var ve gerçekten ben herkesin kendi hayatının profesyoneli olduğuna inanıyorum. Hepimiz çünkü başka bir hayat yaşıyoruz. Farklı kültürlerden, farklı ailelerden, farklı kodlardan geliyoruz. Ve bu bizi etkiliyor.
Evet, gelelim bu farklı kodlardan gelme meselesine. Hepimizin ayrı bir yaşamı var. Ayrı bir hayatı var. Hayattan beklentilerimiz bambaşka. Çok farklı. Ben mesela şu anda düzenli olarak çalışmak zorunda olmasaydım ve gerçekten belirli bir miktarda sermayem, birikimim olsaydı ya da bir şekilde bir yere sabit kalmadan para kazanabiliyor olsaydım, bunu amaçlıyorum zaten. Hayatım boyunca bunu yapmaya çalıştım bu yaşıma kadar. Henüz başaramadım. Belki yeteri kadar istikrarlı da olamadım. Ya bilmiyorum, bir şekilde olacağına inanıyorum. Nasıl olacak bunu bilmiyorum. Henüz tam kestiremedim. Bu kadar zamandır buna kafa yoruyor olmama rağmen. Ama hepimizin farklı hayatları var. Hepimiz farklı zorunluluklar içinde hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Ailelerimiz, sevdiklerimiz, arkadaşlarımız, yaşadığımız, büyüdüğümüz çevre en önemlisi. İçinde büyüdüğümüz, doğup büyüdüğümüz çevre çok farklı. Ve insanın yetişkinlik hayatında birçok verdiği karar aslında çocukluğunda belli oluyor. Hayattaki birçok sorguladığı şey yine çocukluğunda belli oluyor. Ya da ne bileyim işte şu anda oluştuğu insan aslında çocukluğunda yaşadığı hayattan dolayı bu şekilde oluşuyor. Bir şekilde böyle <laughs> meydana geliyor. O yüzden bazı şeyleri çok da bizim sorumluluğumuz olmadığını kabul etmek ve ona uygun davranmak lazım diye düşünüyorum. Ben her zaman yapabiliyor muyum? Tabii ki de hayır. Ama eskiye nazaran, yani bundan çok eskiye demek 5-6 yıl öncesine nazaran artık daha iyi yapabiliyorum bunu. Ve önemli olan insanın kendine yetebilmesi ve kendi başına gerçekten doğru kararı verebildiğine inanması. Hayatıyla ilgili. Köpeklerden korkuyorum. Yalnız sıçradı kırmızı uçak. Ay, keşke korkmasam ama elimde değil. İşte bu da çocukluğumdan gelen bir korku. Yeri gelmişken bunu da söyleyeyim dedim. Yani velhasıl kelam bir şeyler değişecek. Bir şekilde nasıl değişecek bilmiyorum ama ya böyle olmayacağını biliyorum en azından. Ve hepimizin hayatı için bence bizi bekleyen dönüm noktaları var diye düşünüyorum. Belki birçoğumuzun gerçekleşmiştir ya da birçoğumuzun hala gerçekleşmesini bekliyordur. Kiminin bu 40 yaşındadır, kiminin 60 yaşındadır, kiminin belki çocukluğundadır. Ama hepimizin hayatının mutlaka bir dönüm noktası olacaktır diye düşünüyorum.